Ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Dashing Simülatör oynuyoruz. Dashing Simülatör'de bugün efsane gelişeceğiz. Şu an çok az geliştim ben. Kesinlikle bu hızım değil gerçekten. Şaka da değil. Gerçekten bu hızım değil gerçek. Şimdi gerçek hızıma bakmaya gidiyoruz ki. Çiçek kasıyordum. Meteorlarımla. Bir çiçeği alayım da gideyim. Evet, dediğim gibi. Harun da onlar vardı. Harun. Harun. Abi. Ee, çıkışı bulamıyorum. O sıkıntı oldu. Şimdi yolu nasıl bulacağız? Hmm. Evet. Bu buradaysa ben şöyle geliyordum. Buradan mıydı? Yok, aynı yere. Duvar orada. Evet, oradan. Ama burası. Bak. Burası. Şuraya yeri ben çıkardım. Ama hiç işe yaramıyor. Hiç. Benim için işe yaramıyor. Yoksa işe yarar ya, niye işe yaramasın? Niye benim için işe yaramıyor? Çünkü bakın. Çıkardım Lost Soul. Bakın bin. Ama ben meteorlar kastım bin iki. Bak hiç kasım. Aldığımda bunlar vardı bende. Bak bu vardı. Hepsi ondan büyüktü. Hep o yüzden. Şimdi Ay'a gidek. Ay'a gidek mi? Şalvarından giyek mi? Adana sıcakta. Ay. Ay. Yapacağız. Şimdi ayın sıcak mı soğuk mu olduğunu istiyoruz. Uzayda nefes alabiliyorsunuz ve uzayın soğuk mu sıcak mı olduğunu nasıl şey yapardınız? Nasıl yani? Yorumlara yazın. Bir tahmin kurunuz. Bunu istiyorum sadece. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu en, bu çok önemli. En önemlisi bu. Ben benim için.
Şimdi yani çok kolay bir şey. Ücretsiz de para ödemiyorsunuz. Abone ola tıklıyorsunuz. Abone ola böyle. Orada bir abone ol butonu var ya. Ha, kırmızı. İşte ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra işte bildirimleri orada biz ona tıklıyorsunuz. Tümüne tıklıyorsunuz. Ve artık abonesiniz yani. Bunları açmasanız da olur tabi. Ben, bence açın. Videolarımdan haberdar olursunuz derim. Bu da iyi bir şey bence. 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 Burada çok iyi kasılıyor ya. Mars'a bir gidemedim ya. Mars çok iyi. Mars'a bakmak istiyorum. Arkadaşım gitmiş benden tabii daha önce oyuna başladı. beş milyarlarda takılıyor. Milyar diyeceğim karakter. Heh. Ama ilerle. Yürü. Bugün iki milyar olmamız lazım. Salladım birine istek atmayayım.
Şey, gerçekten unutmuşsun. Telefonu
Ha, burada beş abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. beş abone.
Aydan
Yani baştayız daha. Daha baştayız.
Olabilir.
Hı. Bir ellilere falan çıkalım. Hele o zamanlar olur işte.
Sana bir şey
Hop. Fıtı fıtı.
Şey,
Hem dur.
aslında
beş milyon.
yani
beş milyon. Şimdi beş milyon.
neden
beş milyon.
ama
Hiçbir şey yaramaz.
bugün sadece çekimlerden
Hiçbir şey yaramaz. İki kat daha hız, iki kat daha multiplayer falan.
Ayrıca sana bir şey söylemek istiyordum.
Artı bir pet. Guard Dipper.
Daha önce bahsetmemiş olabilirsin.
Flash Tail. kırk Robux'muş. Flash Tail.
Olay ben
Bir bir Flash Tail. Ama ben normal Flash'ınkini alırım.
seni çok seviyorum.
Ama Robux'um yok. Robux alayım bir gün. Karakterinden belli olur. Herhalde Robux aldım. Robux Robux Robux.
Şey,
Tek şu arkamdaki ok, bir de pantolonun üstün, diğer ondan sonraki diğer her şey Robux'lu.
bu arada Ayşe'ye de gelmişler.
Fıtı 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 fıtı. Hayır lan, o benim. Benim hakkım o.
Tamam.
Almış ya. Ya almış.
Bunu söylediğini kötü sanıyorum.
Al şunu al. Almış da.
Bana daha önce hiç söylememiştin.
Şunu da mı? Onu da almış ya.
O yüzden her şey
Aç gözlü. Gözün dolsun.
Biliyorum hayatım.
Şimdi bugün bu petlerden ay petlerini bundan çıkarttım ben. Hep açtığımda meteor çıkıyor. Ama ben bunu istemiyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben ben tabii ki de Legerand istiyorum. Şu Space Ant var ya, onu bana bir arkadaşım verdi. Onda var. Yani benim arkadaşım değil. beş milyarlı arkadaşım değil.
Daha fazla beklemesek vereceğim.
Şunu almadın ya, iyiymiş.
O zaman toprağa ne duruyorsun?
Lan almış ya.
İmkansız gerçek görmüşler.
Rabbi. Ne kadar hızlıdır lan.
Başıma gelen.
Ben onun kadar olana kadar sadece iki milyar olmam lazım.
İşte hayatı
iki milyar istiyorum. iki milyar. Yani
Hazırlanıyorum ama.
sadece iki milyar. iki milyar. İki buçuk milyar.
Kendimi seviyorum.
İki buçuk milyar olacağım ya. Ne kadar zor. Ne kadar zor. Sorabilir miyim?
O sırada bakmayı bırak da biraz gerçek iş yap. Ha, şöyle senin tereyağını
Eskiden bana arkadaşım, arkadaşım pet vermeseydi çöplerine <laughs> o şu an beni geçti ya.
Bak biri geldi. Ve ailesi sonunda geldi. Yarın onlar gelmeden başlayacak.
Ama o oyunda yokken ben onu kasıyorum. What?
Ellerinden. Biz de gidip bari.
Vay be.
Hadi çabuk gel
Çok iyi zıpladı.
Hala burada mısın?
Ne oluyor?
Sen? Ne yapacağım seninle?
Şu an pet açacağım.
Başıma gelen. Babanı al da içeri götür.
Biliyorum sen böyle nasıl iki milyar olursun diyenleriniz var. Haklısınız, size hak veriyorum. Ama ne diyeyim yani? Şu legal olmuyor. Hatırım. Ulan. Hepsi gereksiz. Şu elim hep çıkıyor. Skyfox hep çıkıyor. Elimleri sileceğim. Satürnleri de sileceğim. Ama eğer e, abone olanlardan biri oyuna girerse ona şu meteorları vereceğim. Çekiliş, hadi bakalım. Bu kanalıma abone olan tek bir kişi bana istek atacak ve bitecek. Tamam mı?
Bak şunlar var ya. Time Lord görüyor musun? Bunu sileyim ya, sıkıntı yok. Çıkmadı legerand. Çıkmadı abi. Başaramadık abi. Al meteor çıktı dedim. Her açtığımda meteor çıkıyor demedim mi? Şimdi de oldu. Bir tane daha meteor vereceğiz size. Hepsi sizin zararınıza değil ha, faydanıza. Hadi lan. Çıkmadı ya. Çıkmıyor ya. Meteor çıkıyor. Elim çıktı. Direkt elimi siliyorum ben.
Evliliğimiz benim için bir anlamı yok. Neden
Ben kesinlikle elim çıktı. Hadi ya, vermiyor. Ay Skyfox çıktı. Of. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane Skyfox yani. yedi yüz K. Çöpüm ya bunlar, çöp çöp. Ne step'te çöpüm. Ne step. Yerlerini veririm size. Merak etmeyin. Size vereceğim yerlerini. Hmm. Yani gördünüz nasıl kasacağım, nasıl edeceğim. Ama bugünlük video burada bitsin. Daha fazla böyle video için bu oyunu beğendiyseniz kanala like atıp bu videoya like atmayı unutmayın.
Sen de güzelce
Kanala da abone olun. Tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay.